Merhaba gençlik. Şimdi geldik pil gerilimine etki eden faktörlere. Hocam ne demektir yani? Hani diyoruz ya bir şeyler yaptığımızda pilin gerilimi artıyor, azalıyor, nasıl sistem gelişiyor dediğimizdeki bahsettiğimiz kısımdayız. İlk olarak şundan söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki pil potansiyeli arttıkça tepkimin istemliliği artar. Yani bir tepkimin istemline bakmak istiyorsam S0 pil değeri ne kadar büyükse o tepkime o kadar istemli demektir. O zaman ben S0 pil değeri büyük yani pozitif gelen tepkimeleri istemlidir. Kendinden gerçekleşen tepkime müdahale etmene gerek yok. Fakat hocam ya negatif çıkarsa bu olmak istemiyor demektir. Yani böyle bir tepkime gerçekleşemez. Sen diyorsun ki ben illa da yapacağım. O zaman diyorsun ki ona enerji ver. Yani dışarıdan elektrik akımı verdiğinde bu sistem elektrolize döner. Elektroliz sistemleri istemsiz tepkimeleri gerçekleştirmek için vardır. Tamam mı? O zaman normalde şöyle bir şey diyor musunuz? Galvanik pil sistemleri kendinden gerçekleşirken elektrolizler gerçekleşmeyen tepkimeyi gerçekleştiriyorlar. Peki hocam pil tepkimesini ürünler yönüne doğru kaydıran her detay pil potansiyelini arttırır. Yani pil tepkimeleri bir denge sistemi gibi düşünün gençler. Denge sisteminde yaptığın etki bu sistemi ürünler yönüne doğru hareket ettirebiliyorsa pil potansiyelinin artacağı cümlesini kullanacağız. Peki hocam girenlere kaydırsaydı bu sefer de pil potansiyelini azaltır. Anlaştık mı? Peki hocam standart elektrot potansiyeli kimlere bağlıdır? Sıcaklık, derişim, elektrotlarda gaz kullanılmışsa basınca bağlıdır. O yüzden zaten standart şartlar deyince 25 derece Celsius, 1 atm basınç, 1 molarlık çözelti şartlarını koşuyoruz. Bu sistemleri bozarsan standart eğilimleri de bozmuş olursun. Peki hocam standart elektrot potansiyeli, bak burası çok önemli. Elektrotun kütlesine, boyutuna, sabit derişimde çözeltinin hacmine bağlı değildir. Tamam, çok dikkat et. Burada elektrotun kütlesini arttırman pil potansiyelini arttırmaz. Ya da senin sabit derişimde de hacminin yüksek ya da alçak olması umrunda değil. Boyutu, bana ne diyorsun? Bunlar pil potansiyelini arttırmaz ya da azaltmaz. Biraz sonra neye etki edeceklerinden bahsedeceğiz. Peki hocam sıcaklık etkisi desem neyle karşılaşıyoruz? Biz arkadaşlar pil tepkimelerin bir denge tepkimesi olduğunu söylemiştik. Denge tepkimesi ise pil tepkimeleri istisna. Bak kendinden gerçekleşen bu arada dikkat et. Kendinden gerçekleşen tepkimelerin hepsi egzotermiktir. Yani dışarıya enerji verir. Hocam madem dışarıya enerji veriyor o zaman ısı dediğimiz nerede? Ürünler bölgesinde yer alacak mı? Şimdi sen diyorsun ki pil sisteminin sıcaklığını arttırıyorum. Sıcaklığı arttırsam bu sistem girenlere kayar. Yani pil potansiyeli azalır. Zaten hani hepimizde var zaten. Telefonu oynuyorken oynayınca aslında telefon ısınıyor. Isınmasının sebebi ne aslında? İşlemciye yükleniyorsunuz gençler. İşlemci de ne yapıyor? Çalışırken bu sefer telefonun ısınmasına sebep oluyor. Sıcaklık artarsa pil potansiyeli ne oluyor? Girenlere kayıyor. Aslında oyun oynamanın dışında ısındığından dolayı şarjın çok daha hızlı tükeniyor. Anlaştık mı?
Pildeki şarjın hızlı tükenmesinin sebebi neymiş o zaman? Telefonun ısınması. Ya da birçoğunuz dikkat etmiştir. Yaz aylarında telefonla oynarken kış aylarına göre şarjın çok daha hızlı tükenir. Sebebi ne? Egzotermik bu sistemlerde sıcaklık arttığı zaman sistem girene kayıyor. Yani pil potansiyelini azaltıyorsun. Şarjını çok hızlı tüketmiş oluyorsun. O zaman ne yapalım hocam? Buzlu suyun içine mi sokalım? Hayır. Çok sıcak ve çok soğuk pile zarar veren etkinliklerdir. Bu yüzden bunlardan kaçınırız. Mesela eskiler dedeleriniz ya da babalarınız da belki yapıyordur. Hatırlarsınız. Bitmiş pilleri giderler buzdolabına koyarlar. Dersin neden buzdolabına koyuyorsun? Yaptıkları sistem aslında şu değil mi? Eğer ki sıcaklık azalırsa sistem nereye doğru hareket eder? Ürünlere. Sistem ürünlere hareket ederse pil potansiyeli artar. Doğru yapıyorlar aslında. Pil bir müddet daha çalışmaya devam eder. Çünkü sıcaklık azaldığında pil potansiyeli ne oluyor gençler? Artmaya başlıyor. Pilin bir miktarda çalışır. Ama öyle ütopik bir şekilde hocam günlerce gider değil. Az bir miktarda çalışmasını sağlarsın. Peki bir diğer etki derişimin etkisi. Nasıl bir etki edecek hocam? Derişim dediğimiz olayda şöyle bir şeyle karşılaşacağız. Pil sistemine bir etki yapıldığında sistem bunu azaltıcı yönde hareket eder. Neden? Dedik ya denge sistemi diye. Burada şöyle bir şey diyorsun. Pil gerilimi katot derişimi artarsa artar, anot derişimi artarsa azalır. Şimdi bunu ezberleme. Niye biliyor musun? Kolay bir şey düşün. Hocam katot tepkimesi. Katot ne? İndirgenme tepkimesi. Yani sallıyorum X artı dediğin şey elektron alarak kime dönüşüyor? X'in katısına dönüştüğü sistemler. Hocam anot tepkimesi düşün. Anot ne? Yükseltgenme. Yani Y artı artı elektron sistemine dönüştüğü yapılar değil mi? Ben diyorum ki hocam katot derişimini arttırıyorum. Katotta biri katı, biri suda çözülmüş iyon. Kimin derişimi artar? Hocam şunun. Hocam girenlerdeki bir adamın derişimi artarsa sistem nereye kayar? Ürünlere kayar. Ürünlere kayarsa pil potansiyeli ne oldu? Hocam pil potansiyelinin arttığı bilgisi gelir. Tamam. O zaman katot derişimi artarsa pil potansiyeli artar. Ya da katot derişimini azaltsaydım sistem girene kayardı, pil potansiyeli azalır derdim. O yüzden katotla doğru orantılı sistemi buradan geliyor. Bak ezberlemene gerek yok. Ya da bir anot sistemini düşündüğün zaman anot derişimi artarsa diye cümle kuracak. Diyeceksin ki hocam bu katı, bunun derişimi artmayacak. Ama bu adam suda çözülmüş iyon. Derişim olarak burası artar. Ürünlerdeki bir adamın derişimi artarsa sistem girenlere kayar. Girenlere kayarsa pil potansiyeli azalır. O zaman şunu dedik mi? Girenlerde yani katot derişimi artarsa pil potansiyeli artar. Anot derişimi artarsa pil potansiyeli azalır. Yorumlarını yapıyoruz. Şöyle bir mantığı ezberlemenize gerek yok. Tamam. Peki hocam devam edelim. Basıncın etkisi nasıl olacak? Bu sefer diyorsun ki bak sistemde bir tane gaz var. Yani yalnızca bir gaz elektrotun bulunduğundan bahsediyor. Gaz elektrotun bulunduğu sistemlerde o zaman Basınçla hareket edeceğim. Gaz nerede var? Bir tek şurada var bak. İstersen yarı hücredekine bak, istersen net tepkimedekine bak. Peki ben diyorum ki basınç artarsa pil potansiyeli nasıl değişir? Şimdi bu sistem için bu arada tersi de durabilir ha. Basıncın etkisinde şişe elektrotu katotta anotta olabilir, unutmayın. Verilen tepkimeye göre hareket ediyorum. Şimdi bu tepkimeye göre hocam basınç artarsa ürünler arttı mı? Sistem nereye kaydı? Girenlere. O zaman pil potansiyeli azalır dersin. Ya da bu sistemde hocam basınç azaldı. Basınç azalırsa sistem ürünlere kaydı. Ürünlere kayarsa pil potansiyeli artar cümlesini kurarsın. Ezbere gitmek yok. Kim neredeyse ona göre bir etki yapıyorsunuz gençler. Yaptığın etki sistemi ürünler yöne doğru taşıyorsa pil potansiyelinin artacağını, yaptığın etkinin sistemi girenler yönüne doğru hareket ettiriyorsa da pil potansiyelinin azalacağı bilgisinden bahsetmiş oluyoruz. Peki hocam şimdi başka elektrotlardan bahsediyorum. Hocam elektrotun yüzeyi, elektrot miktarı değiştirdiğinde neler değişecek? Olay şu: elektrot yüzeyi büyüdükçe ya da elektrot miktarı arttıkça pil potansiyeli değişmez. Nasıl yani? Pilin potansiyelini bunlar değiştirmiyor. Bak 3 faktör söyledim. Sıcaklık, basınç, derişim bunlarla değiştirirsin. Pilin potansiyeli senin elektrotunun yüzeyinin geniş olması ya da elektrot miktarının büyük olmasıyla alakalı değil. Peki bu neyi değiştiriyor hocam? Pili daha uzun ömürlü hale getiriyor. Yani ha diyor ya Duracell 10 kata kadar daha güçlü. Ya yaptığı şey ne aslında? İçerisindeki elektrot miktarını arttırıyor, bir de kütlesini arttırıyor. Daha yüksek bir elektrot kullanıyor. Büyük bir elektrot kullanıyor. Bu yüzden daha uzun süre gidiyor. Hatta çoğunuz da belki hatırlarsınız 33 onlar vardır eski telefonlar. Böyle açtığınız zaman bataryası ince topik bir batarya vardı. Niye? Çünkü siyah beyaz ekran, arama yapabiliyorsun, yılan oynuyorsun. Çok fazla seçenek yok bunlarda. Şimdi bu için kullandığım batarya yeterliydi. Şu an bu güncel bataryayı günümüzdeki telefonları taktığın zaman yaklaşık 10 dakikaya tutar ya tutmaz. Pat diye bir tükenir. Niye? Yeterli bir elektrot yüzeyi yok ki. Yani bu pil çabuk tükeniyor. Şu anda güncel telefonlara baktığınızda arka kısmının komple ne olduğunu göreceksiniz. Batarya olduğunu göreceksiniz. İnce ve yayvan. Neden ince ve yayvan? Aslında elektrot yüzeyini ve miktarını arttırmayı hedefliyorlar. Böyle olduğu zaman pilin çok daha uzun ömürlü hale gelmiş oluyor ki zaten istedikleri sistem de bu. Pili uzun süre tutmak. Mesela diyorsun ya şarjım hocam ya yarım günde bitiyor. Neden? Artık bataryanın ömrünü tüketti demektir ya da kötü bir batarya kullandılar. Ama diyorlar ya hocam bir bakıyorum 3 gün gidiyor, 2 gün gidiyor, 5 gün gidiyor. Nedir? Buradaki yaptığınız olay yüzeyini ve miktarını arttırmaktır. Bundan dolayı arkadaşlar pilin daha uzun ömürlü de kullanabilirsiniz. Peki hocam geldim. Bir diğerine. Şimdi bir kabımız vardı. Daha önceden hatırladığımız gibi. Bir tarafı anot, bir tarafı katot seçiyorduk. Hadi bir seçelim burada. Mesela ikisine ne cinsinden vermiş? Yükseltgenme. Yükseltgenme cinsinden verdiği zaman hemen ne yapıyordum? Hocam kimya yorumu yapıyordum. Yükseltgenme potansiyeli büyük olanın anot olduğunu söylüyordum. O zaman anot kabının burası, katot kabının diğeri olduğunu söylüyorduk. Yazdık. Şimdi anot tepkimesinde hatta yazalım burada da.
Anot kabında yaptığımız olay ne? Hocam çinko katısı giderek kime dönüşmüş? Çinko artı 2 artı 2 tane elektrona dönüşmüş. Peki katot tepkimesini yazayım bir de. Katot tepkimesi için de şöyle diyor. Diğer tepkimeyi ters çevirmem lazım. Yani bu sefer bakır artı 2 iyonları giderek kime dönüşmüş? Bakırın, dur, elektron aldırmayı unuttuk. Giderek kime dönüştürecek? 2 tane elektron alacak kendisini giderek bakırın katısına dönüştürdüğünü söyleyecek. Dedim ki hemfikirim burada. Burada birkaç tane etkilerden bahsedecek sana. Hadi gelin bu etkilere bir bakalım. Bu sistemler nasıl gerçekleşiyor? Şimdi anot kabını incelemek istersem. Anot kabı hangi kaptı? Sol taraftaki kabımız anottu. Çinkonun olduğu kap. Şimdi yaptığı bir tane etki. Ne yapmış? Su eklenirse. Hemen bir bakalım su eklenirse ne olacak? Bak bu kabın içerisine su eklediğimiz zaman yapacağımız olay şu. Hocam kırmızıyla yapayım. Molarite eşittir N bölü V değil mi? Evet. Peki su eklersem hacim ne oldu? Arttı. Hacim artarsa derişim ne oldu? Azaldı. Şimdi bir dakika. Ya neyin derişimi azalır? Katının bir derişimi var mı? Yok. Buradaki azalan şey nedir? Buradaki iyon derişimidir değil mi? E hocam buranın derişimi azalırsa sistemi nereye doğru hareket ettirsin? Ürünler yönüne doğru hareket ettirsin. Sistemi ürünler yönüne doğru hareket ettiren her detay pil potansiyelini arttırır. O zaman sen bu sistemde pil potansiyelini arttırmak için ne yapabilirsin dersen bir anot kabına su ekleyebilirsin. Su eklersen derişimi azalır, pil potansiyeli artar yorumunu yapabilirmişiz demek ki. Peki geldik. Ne dedik? Hocam su eklediğim zaman anottaki çinko iyon derişimi azaldı. Sistemi ürünlere kaydırdı. O zaman pil potansiyeli ne olduğundan söyleyeceğim. Arttığını söyleyeceğim. Peki başka hangi etki yapabilir? Çinko nitrat katısı eklenirse ne değişir? Hocam bak. Çinko nitratta nitratın sana bir etkisi yok ama çözeltinin içerisine fazladan kim girdi? Çinko iyonları girdi. Peki hocam dur yeşil seçim burada. Çözeltinin içine çinko iyonu girerse çinko iyon derişimi bu sefer ne oldu? Arttı değil mi? E peki ürünlerdeki bir adam artarsa sistem nereye kayar? Girenlere kayar. Hocam sistem girenlere kayarsa pil potansiyeli ne olur? Azalır yorumu gelir. O zaman ikinci etkide çinko nitrat katısını eklersen pil potansiyelinin azalacağı yorumunu yapmış olursun. Peki başka ne var? Anot kabına katı sodyum sülfür eklenirse ki parantez içinde şöyle bir cümle kuracak. Çinko sülfür katısı suda çözülmez. E nasıl bir etki olacak? Şimdi silelim bir bakalım. Bu sefer de diyorum ki işin içerisine sodyum sülfür ekliyorum. Ve diyor ki çinko sülfür suda çözülmez. Bu ne demektir aslında? Senin burada bulunan çinko iyonları, yani çinko 2 artı iyonları kükürtle tepkimeye girerek kendisini kime döndürdü? Çinko sülfüre döndürdü. Bu katı olarak dibe çöker ve suda çözülmez. Hocam bunun katı olarak dibe çökmesi demek. Ortamdaki çinko miktarı ne yapman demektir? Azaltmam demektir değil mi? Hocam ürünlerin derişimi azalırsa sistem nereye doğru kaydı? Ürünlere doğru. Ürünlere doğru kayarsa pil potansiyeli ne olur dersin? Artar yorumu dersin. O zaman bu sefer ne yaptın üçüncü etkide? Sistemi ürünlere kaydırdın. E0 pil potansiyelini arttırmış oldun. Bak etkiler çok basit. Sadece yapman gereken ne? Dikkatli işlem yapacaksın. Mesela geldim bir diğerine.
Katot kabına su eklenirse ne olur? Bir bakalım. Hocam su eklediğimde molarite eşittir N bölü V diyeceğim mi? Şuna dokunmadım ama hacim arttığından dolayı derişim azalır yorumunu yapacağım. Şimdi derişim azalır. Kimin derişimi azalır? Burası bir indirgenme tepkimesi. İndirgenmede burası katı, katıda derişim olmaz. İyon. İyon derişimi azaldı mı? İyon derişimi azalırsa sistem nereye doğru hareket etti? Girenlere. Yani azalan derişimi arttırmak istedi. Sistem girenlere kaydığı anda pil potansiyeli ne olur diyeceksin? Azalır yorumunu yapacaksın. O zaman sistem girenlere kaydığı için burada pil potansiyeli hocam azaldı diyebileceğiz. Peki devam ediyorum. Geldim. Bakır 2 nitrat katısı eklersem ne olacak? Bak nitratın burayla bir ilişkisi yok ama ortama aslında bakır iyonları dahil oluyor mu? Oluyor. Hocam ortama bakır iyonları dahil olduğunda ne yapmış olacağız peki burada? Bu sefer de diyorsun ki bak ortama bakır girdiği için bakır iyon derişimi bir anda artmaya başlar. Peki bakır iyon derişimi artarsa sistem ürünlere doğru hareket eder. Hocam ürünlere doğru hareket ediyorsa pil potansiyeli artar yorumunu yapmış olacaksın. O zaman sistem ne yaptı? Bakır iyon derişimi artar, denge ürünlere hareket eder, pil potansiyeli artar diye cümlemi devam ettirmiş olacağım. Peki geldim son etkiye. Kaba sodyum sülfür eklenirse ki parantez içinde bakır 2 sülfürün suda çözülmediğini söylüyor. Aynı mantıkla şöyle bir şey düşünebilir miyim? Hocam ortama sodyum sülfür eklediğim zaman bak bu sefer de burada bakır 2 artı iyonları kükürt iyonları ile tepkimeye girerek bakır 2 sülfürün katısına dönüşüyor. Katısına dönüşmesi demek buradaki bakır iyon derişiminin azaldığını söyler mi? Yani ortamdaki bakırla çökmeye uğruyor. Bakır iyon derişimi azalırsa sistem nereye doğru hareket eder? Girenler yöne doğru hareket eder. Hocam sistem girenler yöne doğru hareket ettiğinde pil potansiyelinin ne olduğunu söyleyeceksin? Azaldığı yorumunu yapacaksın. Demek ki bakır iyon derişimi azalır, tepkime girenlere kayar, pil potansiyeli azalır diye bir yorumumuzu yapmış olacağız. Bak etkilerde hiçbir şey ezberlemenizi istemiyorum. Sizden tek istediğim şey hangi etki yaptı, nasıl cevap vereceğim. Karşılığını söyleyebilirseniz bu işi çok rahat çözersiniz gençler ama sizden istediğim ezbere gitmemeniz. Çünkü ezbere bilgilerde yanlış yapma olasılığınız çok fazladır. Çok basit bir denge sistemini düşüneceksin. Ürünlere doğru hareket ettirdiğin zaman pil potansiyelini arttırdığını, girenlere doğru hareket ettiğinde ise pil potansiyelini azalttığından bahsetmiş olacağız. Peki geldik derişim pillerine ya da gelmeyelim, burada duralım. Derişim pilleri bu işin bir tıkçık zor bir kısmı. Şimdi buraya kadar şöyle bir şey söyleyeyim size. Soru bankalarına gidiyorsunuz arkadaşlar. Soru bankalarındaki bütün soruları temizliyorsunuz. Ondan sonra buraya geliyorsunuz. Yani aslında bu sistemi anot neresi, katot neresi, kim nasıl bulunur, nereye doğru hareket eder, kim artar, kim azalır, bu yorumları yapabildiysen bu işte tamamsın demektir. Eğer ki bu işte tamamsın da derişim pillerine rahatlıkla geçebiliriz demektir. Evet gençler, o zaman bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.